Evet, asgari ücreti konuşmasak olmaz diye düşünüyorum. Şimdi görüşmeler başlayacak Asgari Ücret Tespit Komisyonu. Orada Türk İş katılmayacağını açıkladı ve Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nda da Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı şöyle bir düzenlemeye gidiyor anladığım kadarıyla. Beşer kişi temsil ediyor. Yani işverenden beş, hükümetten beş, işçi kesiminden de beş temsilci yer alıyordu. Onu hükümet temsilcisini bu Türk İş'in de vermiş olduğu tepkiyi de göz önüne alarak anladığım kadarıyla bire indiriyorlar. on bir kişiyle toplanacak gibi bir durum var sanki. Bu neyi değiştirir tabii ki bilmiyoruz ama bir asgari ücret beklentisi oluşmuş durumda. Enflasyon rakamları açıklandı. Yıllık yüzde otuz bir enflasyon rakamı açıklandı. Ve önümüzdeki ay, ayın ocağın üçünde yıllık enflasyonu biz tam anlamıyla göreceğiz. O da tahminlerde yüzde otuz, otuz bir, otuz iki bandında, yani otuz bir civarında bir enflasyon beklentisi var. Hakkı, istersen senle devam edelim. Ee, ama e, bir de Merkez Bankası'nın, yani para politikasını oluşturan e, ve sonuçta bununla mücadele eden, enflasyonla mücadele eden Merkez Bankası'nda iki bin on altı iki bin yirmi altı e, enflasyon hedefi de yüzde on altı. Geçen yıl yüzde kırk iki kırk dört bandında açıklanan enflasyona rağmen yüzde otuz zam yapılmıştı. Bu dönem nasıl bir zam yapılır, nasıl bir beklenti var? Senin pencerenden nasıl görünüyor Hakkı?
Ya şimdi Kasım ayının enflasyonu dün açıklandı. sıfır nokta seksen dokuz. İlk defa iki buçuk yıldan beri yüzde birin altına düştü. Siz inanıyor musunuz?
Ben inanmıyorum.
<laughs> Yani bu, buna çocuklar bile gülüyor. Yani ekonomide hiç anlayam, anlamayan insanlar bile bu imkansız diyor. Çünkü zaten her şeyde fiyatlar artıyor. İşte en başta akaryakıt diyor. Akaryakıt her şeyin temelidir ya. Çünkü her taşımadır, şudur, budur, her şey akaryakıtla oluyor. Akaryakıta zam geliyor. Bak bu, bu yarın yine zam gelecek sanırım.
Evet.
E işte burada amaç enflasyonu düşük çıkartmak, göstermek. E bunu da yapıyorlar. Sanırım e, büyük bir ihtimalle e, en düşük emekli maaşı on dokuz bin lira olacak. O şu anda yüzde doksan net gibi. E, işte yirmi iki bin olan e, asgari ücrette büyük bir ihtimalle yüzde yirmi beş ile yüzde yirmi yedi arasında bir zam beklentisi var.
Hı hı.
Hani bazıları belki yüzde otuz olabilir diyor ama ben onu yine düşük ihtimal gösteriyor, düşünüyorum. Yani sonuçta da asgari ücret de yirmi altı yirmi yedi bin lira bandında açıklanır.
Diye tahmin ediyorsun. Ee, Ali, e, şimdi tabii sen aynı zamanda Ekonomi Gazetesi'nin de bölge temsilcisisin. Evet. E, ekonomiyle iştigal ediyorsun diye e, bunu sormak istiyorum. Şimdi son üç yıla baktığımız zaman, iki üç yıla baktığımız zaman, şunu da hatırlatayım bu arada. TÜİK iki bin yirmi iki Mayıs ayından itibaren biliyorsun sepeti internet sitesinden açıklamıyor.
Evet.
Artık e, nasıl hesapladığını biz bilmiyoruz enflasyonu.
Ve iki bin yirmi üç yılından itibaren de e, zam yapılacağı Ocak ayından önce Aralık enflasyonunu da düşük çıkartıyor. Ocak'ta birden artıyor. Evet. Yani örnekleri var. iki bin yirmi üçte Aralık enflasyonunu yüzde bir açıklamış, Ocak'ta yüzde beş. İşte yani Ocak'ta açıklanan Aralık enflasyonunu öyle açıklamış. Bir ay sonra bir bakıyorsun yüzde beş. İşte iki bin yirmi dört yılında bir küsur olmuş, efendim mesela yüzde altı buçuk enflasyon açıklanıyor. Yani sanki milletin cebinden de <laughs> yapılacak zammı düşük tutmak için milletin cebinden de parayı alır gibi bir pozisyon var. Sen nasıl değerlendiriyorsun?
Şimdi şöyle, bu zaten bir de şu var. Yani bu e, toplanıyor konsey ama şimdi bir kişi, hükümetten bir kişi var.
Evet.
Arkadaş zaten yani Çalışma Bakanlığı'nın gelmesi de bence saçma. Ve Maliye Bakanı gelsin. Çünkü Mali
Maliye Bakanı gelirse yüzde yirmi beş de alamazlar abi.
<laughs> Maliye Bakanı ne derse o oluyor.
<laughs> Söyleyeyim sana.
Yani bu orada toplantı falan bunlar hiç bir esprisi yok.
Hikaye.
Maliye Bakanı zaten belirliyor bir şey. Arkadaş enflasyon bu diyor. Ona göre belirliyor. Şimdi çok da zor bir şey değil. Geçen yapmışlar kaç olur? Yapay zekaya sormuşlar. Üç tane işte Grok, Gemini, ChatGPT. Kaç olur hesapla. İşte üç tane yapay zeka kendi kendine hesaplamış kaç olur diye. İşte kimi yüzde yirmi yedi diyor, kimi yüzde otuz diyor, kimi yüzde yirmi beş olur diyor. Ama bu. Şimdi e, verileri topluyor, konuşulanları yapıyor. E, bu, bu. Türkiye'deki durum bu şu anda. Yani e, işçilerin bir kere sendikalar güçsüz. Güçleri yok. Yetmiyor. Katılsan da olur, katılmasan da olur. Niye? Sen bak burada e, bu Eskişehir'deki fabrikalardan işçi çıkartıldı. Sendikalar nerede? Yok. Orada nerede? Hiçbir yerde yok. Dolayısıyla işçi e, şu anda yalnız, örgütsüz, dağınık.
Sendika başkanlarının çoğu da, daha doğrusu o sendikaların çoğu da iktidarın arka bahçesi.
Evet. Evet, evet. Yani tabii böyle bir durum var. Bir de kendisine bakıyor artık. Yani şöyle bir şey vardı. Bak bunu e, Kristal İş Sendikası'nda Erdal Başkan vardı. Şube başkanı. O zaman demişti ki o arkadaş şube başkanı, sendikanın şube başkanı en çok ücret alan işçiyi geçmeyecek. Yani en çok işçi ne kadar olursa sendika başkanı alacak. Uyguladı, o uyguladı, bitti. Şimdi sistem yani yürümüyor. E, buradan şimdi baktığım zaman ne olur? Bu asgari ücret belki hatırlayan vardır. Çok yani eskiden e, bölgesel asgari ücret de uygulanıyordu. Sonra dediler ki abi bütün Türkiye'de bu böyle olacak. Şimdi belki yeniden bölgesel olabilir. Yani şey geçilebilir. Yani yeni bir şey olması lazım. Yani herkesin söylediği asgari ücret en düşük ücret. Arkadaş bunu işte vergisinde vergi dışı bırak, başka bir şey yap. Yani kazanmadan vergi alınıyor asgari ücrete.
O eskiden de en düşük ücret olarak belirleniyordu ama şu anda Türkiye'de yüzde
Evet.
Temel ücret haline.
Hayır, normal ücret.
yirmi yirmi beş temel ücret oldu.
Şu an normal ücret. No.
Yani çok, herkes asgari ücretle çalışıyor.
Ha, onun için de iş yerlerinde bir istikrar yok. Niye istikrar yok? İşte ben konuşuyorum. Yani çalışıyor işçi. E dört ay sonra başka bir yer, yani böyle üç bin lira fazla verdim oraya gidiyor. İş yerlerinde de istikrar olmuyor. E işveren Fazla verenler de var. Ama sabit standart olanlar var. Böyle bir Türkiye'de gezgin işçiler var. İşçiler grubu var. Eskişehir'de de var. Ee, ve asgari ücret ne olursa olsun önümüzdeki süreçte Eskişehir'de e, böyle yüksek miktarda işçiler işten çıkartılabilir. Yani asgari ücretten bağımsız söylüyorum bunu. Yani ister asgari ücret e, çoğalsın ister olmasın işler pek iyi değil.
Ben hatta şöyle bir örnek vereyim ona. Sen söylediğin için söylüyorum. Eskişehir'in en köklü, e, şimdi sektörünü söylersem direkt anlaşılır da firmalarından birisinde e, işçi çıkarmayı şöyle yapıyorlar.
Evet.
Diyorlar ki emekliliği gelmiş, gönüllü olarak çıkmak isteyenlere öncelik vermişler.
Evet.
Onlar isimleri vermişler. Şimdi onlar çıkartılıyorlar. Hani gönüllü işten çıkın gibi e, şeyler uygulanıyor.
Evet.
Eskişehir'deki en büyük buzdolabı fabrikası desek herhalde anlaşılır. Neyse yani beyaz sektör, beyaz eşya sektöründe de emekliliği gelenlerin yerine yenileri alınmıyor vesaire falan gibi.
Ve yan sanayiler kötü şu anda.
Yani evet aynen oraya üretim yapanlar da kötü. E, vadeler uzamış, e, alacaklarını döndüremiyorlar. Bu kırk küsur e, konkordato da bayağı bir piyasayı etkilemiş diye düşünüyorum. yüzde beş farklı olsa Ali, şey Murat, yüzde yirmi beş değil de yüzde otuz zam yapılsa asgari ücreti bin yüz lira fark ediyor. Şimdi bunu konuşuyoruz. Yani e, böyle bir durumdayız.
Valla tabii yani
Çok büyük paraymış ya.
Ha, yani.
çok konunun hani uzman değiliz ama uzmanları dinlediğimizde hani birkaç tanesini birden, yani benim kafamda oluşan rakam şu. Diyorlar ki yani beş ile yedi bin lira arasında fark edecek asgari ücret. Yani yirmi iki ise yirmi yedi ile yirmi sekiz buçuk arası olur. Onu da geçmez diyorlar. Çünkü TÜİK bunun böyle olması için elinden geleni yapmış yani aylardır.
İşte yüzde otuz en yüksek tavan diyorlar ya, altı bin altı yüz liraya tekabül ediyor.
Ha işte yani o kadar.
Zam.
Dolayısıyla
Yani otuz bin lira asla olmayacak.
Olmayacak, hayır.
şimdi otuz bin lira olsa ne olur?
Hı.
Şimdi yirmi iki bin lira olduğunu günü hatırlayın.
Bir şey olmaz.
Burada programda yapıyorduk.
Evet.
O günden buraya, bu yana geçen süre içerisinde o yirmi iki bin lira on altı bin liraya düştü. Yani şey olarak e, al, alım
Tabii şu anda on beş bin beş yüz lira alıyor. altı bin beş yüz lira değer kaybetmiş.
evet, alım gücü olarak on altı bin liraya düştü. Dolayısıyla şimdi otuz bin lira olsa ne olur? altıncı ayda o otuz bin lira belki yirmi beşe düşecek. Yıl sonunda yirmiye düşecek.
Şimdi o şöyle. Yani asgari ücrette mesela önceden şu vardı. Yani beş altı yıl önce ya da yedi yıl önce. Asgari ücrette işte Ocak'ta zam geldiği zaman açlık sınırının altına Temmuz'da falan açlık sınırının altına düşüyordu. Şimdi zam geliyor Şubat'ta açlık sınırının altında kalıyor.
Hayır, zam şu anda açlık sınırını yakalayamaz.
Yani yakalayamıyor bile artık.
Şu an yakalayamıyor, şu anda.
O, o hale geldi yani.
Çünkü yirmi dokuz bin lira açlık sınırı.
Tabii.
Evet. Yani o hale geldi şimdi.
Evet, o hale geldi.
Tabii. Yani e, asgari ücretli açlık sınırını açmak e, üstüne çıkmak için kredi çekmek <laughs> zorunda. Onun gibi bir durum var.
Ve e, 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 katkı için söylüyorum, lütfen e, şimdi sözünü bölüp duruyoruz Murat, kusura bakma.
Yok estağfurullah. Yok yok yok. Yok böyle.
yüzde kırk zammı hak kaybını telafi edecek olarak e, açıkladı. Hakan Kara hesap yapmış. Merkez Bankası'nın ekonomistlerinden birisi, benim de önemsediğim iktisatçılardan birisi. yüzde kırk zam yaparsa Ocak ayında açlık sınırının altında kalmayacak evet. Asgari ücret.
Evet. Şimdi şöyle de bir durum var. Yani e, asgari ücrette devlet olmalı mı, olmamalı mı mesela? Yani bu işçiyle işvereni ilgilendiren bir durum. Tamam, devletin de çalıştırdığı işçiler var ama hani devletle e, işverenin, e, işverenle işçi temsilcilerin belirlediği bir şeye devlet de uysun. Burada devlet sanki belirleyici gibi. Daha doğrusu e, evet, yani hem hakemlik yapması gerekirken yapmıyor, hem de e, işveren temsilcileriyle biraz
Hakemlik yapmak yerine.
Hayır şu var.
paslaşıyor.
Aslında şu, hayır, şimdi mantığı da şu zaten, dediğin doğru. Yani normal ne demesi lazım? Kardeşim asgari ücret ne olması lazım? Kamudaki işçi en düşük kaç lira oluyorsa o işçi o, o ücreti söylemen lazım senin.
Evet, yani.
Mesela C H P'li belediyelerdeki asgari ücret yirmi iki bin lira değil, otuz bin lira mı yirmi sekiz bin lira mı öyle bir şey.
Mantıken.
Öyle hatırlıyorum.
Evet, evet.
Ya benim eşim devlet memuru. Hani şu şey işçiler vardı ya geçici.
Ha.
Onları kadroya aldılar. İkramiye de veriyorlar. Şu anda benim eşimden fazla alıyor.
Tabii memurdan fazla.
Kaç yıllık memur?
Eşim mi? Ya yirmi beş yıllık falan memur. Ondan fazla alıyor.
yirmi beş yıldır memur. Bak ondan fazla alıyor.
Ve onların altı tane ikramiyesi varmış. Bizim memurların yok ikramiyesi.
altı ikramiye mi?
Ha?
O iyiymiş.
Alt, dört tane altı tane ikramiyesi var. Bizden fazla. Ve onlar şey iş yapıyorlar. Yani böyle yani şey işte çay getir götür.
dörttür. üç ayda birdir. dörttür.
Bir de diyorlar bu sefer sen götüreceğim, ben götüreceğim falan.
Tabii. Yani maaşın kadar konuş falan diyorlardır <laughs> memurlara. Dolayısıyla şeyin, e, asgari ücretin belirlenme yöntemi de yanlış. E, bir de her şey önceden belli. Yani bugüne kadar yapılan bütün şeyleri e, yani Hakkı'nın zaman zaman yazdığı bir fıkra var. Hani Kayseri'nin oğlu babasından beş yüz lira istemiş. Ne yapacaksın lan dört yüz lira, üç yüz lira niye yetmiyor diye yüz lira vermiş ya. Onun gibi yani işçi, ver, işçi istiyor. Diyor ki işte bizim şeyimiz bu. Yani insanca yaşayabilmek için, yani yoksulluğun pençesinden kurtulabilmek için, e, çoluğumuza çocuğumuza ihtiyaçlarını karşılayabilmemiz için şöyle bir rakam bizi e, ancak kurtarabiliyor diyor. Ama e, işte işverenle hükümet bir oluyor. Ne yapacaksın lan o kadar parayı, bu kadar niye yetmiyor deyip yirmi iki bin lirayı dayıyor yani.
Ya bir de şimdi bak sendika başkanlar artık sendika, sendika ağası oldu.
C H P'de otuz dokuz bin lira söylemişti.
Altlarında son model arabalar, aylık iki yüz üç yüz belki dört yüz bin lira maaşlar. Ya mesela e, Geçen sene, yok üç yıl önce promosyonda Al Üniversitesi o zaman personeline altmış beş tane promosyon aldılar üç yıl önce Al Üniversitesi. O zaman işte eşim çalıştı, benim memurlar otuz bin lira aldı. Niye? Genel sendika anlaştı, bankadan bir sürü arabalar almış, sendikaya bir sürü şeyler almış falan, geri kalan da dağıtmış işte. Ya böyle bir şey var. Yani üstteki onları koruyacak adamlar affedersin onları satıyorlar abi.
Böyle bir şey olabilir mi?
Bunun açıklaması bu kadar basit.
Kesinlikle. Kesinlikle. Yani bir telafi söz konusu olmaz. Hani şimdi seçim sattım haline girildiği konuşuluyor vesaire. Burada hani diyelim ki asgari ücret tespit komisyonu yirmi yedi bin lira açıkladı. Örnek veriyorum. Sayın Erdoğan yirmi sekiz bin lira veya yirmi dokuz bin lira der mi?
Demez. Onu iki bin yirmi yedide der ve o zaman da bak şimdiden söyleyeyim, iki bin yirmi yedi yılının asgari ücreti yüzde kırkın yüzde ellinin altında olmaz. Üstüne bir yüzde onda on beşte Erdoğan verir.
Diyorsun.
Çünkü seçim var.
Seçim iki bin yirmi yedi
Bir yıl öncesinden şimdiden söylüyorum. iki bin yirmi yedi yılının yok, Ocak ayında açıklanacak asgari ücret en azından yüzde Ha iki bin yirmi yedi Kasım'ında belki iki üç ay önce de olabilir.
Kasım'ında. Yok, seçim Kasım'da olur diyorsun.
Ağustos'ta falan da olur.
Mayıs'ta da olabilir.
Ama iki bin yirmi yedide yapılacak.
Mayıs'ta da olur.
iki bin yirmi yedi yılı zam yılı olacak abi. Emekliye, şuna buna çok para verecek.
Yani ölme eşeğim ölme, bir yıl daha bekleyelim.
Daha fazla.
iki bin yirmi altıda zaten tabii. iki bin yirmi altıda altıncı ayından sonra biraz değişmeye başlayacak.
E şimdi o paraları toplamak için bugün öyle bir
Tabii.
Sıkıyor.
tasarruf yapılıyor yani.
<laughs> E bir de, de o dönemde şimdi kredi muslukları falan açılacak. Yani o dönemi iyi değerlendirmek lazım diye düşünüyorum ben.
Tabii tabii.
Ama mesela şu anda da kredilerin düşmesi lazım. Yani normal hadi mevduat faizini düşürdün ama şey düşmüyor.
Kredi faizi.
Kredi faizleri düşmüyor.
Bankalarda kar üstüne kar katılıyor.
Evet.
İşte mesela normalde politika faizi yüksek ama yani şimdi otuz dokuz buçuk politika faizi var.
Evet.
Şimdi enflasyon otuz iki ama politika faizi otuz dokuz buçuk.
Evet. Evet.
Şimdi bileşik faizi hesapladığın zaman zaten yüzde elliyi falan buluyor.
Ya bu biz abi iki bin yirmi birinde politika faizi yüzde on sekizde bu ne falan, millet ayağa kalkıyordu, böyle rezalet mi olur falan, işte istifa etsin, değiştirsin falan. E sonra ne oldu? <laughs>
Ya iki bin on sekizde başkanlık sistemi gelmeden önce dolar üç buçuk liraydı, euro dört liraydı, dört buçuk liraydı ya.
Ya faize politikayı sokarsanız öyle olur. <laughs> Şimdi şöyle bir durum var. Bakın aslında en ciddi olan konu o. Yani eskiden toplumun üç tane kesimi vardı yani. Yukarıdakiler, orta direk, aşağıdakiler.
Evet.
Dolayısıyla o orta direk şimdi ortadan kalktı.
Kesinlikle.
Dolayısıyla bir en yukarıdakiler var, bir en aşağıdakiler var.
Bir
İşin korkunç boyutu yukarıdakilerin sayısı da artıyor, aşağıdakilerin sayısı da artıyor.
tabii oransal olarak aynı.
Ortada şey kalmıyor.
Zaten şu anda yaşadığımızı şöyle tarif ediyor ekonomistler. Bir e, servet transferi var şu anda.
Evet.
Bir servet, yani yoksullaşma değil, aynı zamanda sadece servet transferi var.
Tabii. Şimdi şu var, bak.
İşte bankada bir milyon lira ve üstü olanların sayısı her yıl korkunç derecede artıyor.
Evet.
Ya bakın Eskişehir'de kaç dokuz yüz bin kişi yaşıyor değil mi Eskişehir'de?
Yaklaşık dokuz.
Evet, dokuz yüz otuz küsur.
Merkezinde sekiz yüz bin diyelim.
Hı.
yüzde onunun durumu iyi.
sekiz yüz bin kişinin yüzde onu ne kadar yapar Ali?
seksen bin.
seksen bin.
Evet.
Şimdi seksen bin kişiyi Eskişehir'deki bütün mekanları doldurur.
Tabii ki.
Şimdi bunu görüyorlar, diyorlar ki ulan nerede fakirlik, her yer dolu bilmem ne.
Her yer dolu.
Git bakalım kenar semtlere.
Yani, yani.
Zaten böyle olmazsa yani o yoksulluk o zaman herkese nüfuz etmiş olur.
Ya ben pazarlara mesela gitmeyi seviyorum. Semt pazarlarına. Kadınlar konuşuyor. Ya akşam gelelim daha ucuz oluyor diyor.
Evet evet.
Tabii tabii.
Fiyatı düşürüyor diyorlar.
Tabii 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 aynen. aynen.